Evet, herkese günaydınlar. Ben birazcık uyumuş olabilirim. En son gördüğünüz üzere biyoloji çalıştım. Sonrasında da kaç test çözdüm? Buradan 6 test, buradan 4 test, 10 test. Yani 10 test çözdükten sonra uyuyakaldım ve Allah kronometrem şey oldu. 1,5 saatlik bir kronometrem var şu anda. 9'u geçiyordu, yattım işte. Şu anda da saatlerimiz 11'e geliyor. Tekrar derse oturmak isterdim ama hazırlanmam gerekiyor. Bugün bu arada çok fazla çalışamayabilirim. Kendime çok baskı yapmayacağım çünkü şimdi de hemen kahvaltı edip hazırlanmam gerekiyor çünkü spora gideceğim. Bu arada bugün 31 Ekim Cuma günü. Ekim'in son günündeyiz. Bugün çok fazla işimiz var ders dışı olarak. Çünkü dün malum spora gitmediğim için bugün ertelemiştim. Bugün spora gideceğim. Spordan sonra arkadaşımla buluşacağım. Çok küçük bir işimiz var, onu halledeceğiz. Onu da hallettikten sonra eve geleceğim ve bugün Cuma demek benim için aslında programımı yaptığım gün. İrem abla ile birlikte, koçumla birlikte bugün haftalık programımı hazırlayacağız. Yani bayağı bir doluyuz açıkçası. Sonra kalan zamanlarda da ders çalışacağım. Ne kadar olursa, dediğim gibi şu an 1.30. Aslında uyumasaydım bugün 8'i zorlayabilirdik ama uyuduğum için bilmiyorum ne kadar olur. O zaman şimdi hemen hazırlanalım ve spora geçelim. Evet, hazırlandım şimdi. Çantamı hazırlıyorum. Ayakkabılarımı.
Sen şu an ekranı görüyorsun değil mi?
Aha, görüyorum. Bakıyordum ona.
<laughs> Renkli renkli oluyor.
Haftaya Newton diye diye gidiyor.
Haftaya aynen. Biraz uzun. Newton'la aran nasıl bu arada?
Yani barıştım. <laughs> Hiç iyi değildim ama barıştım.
<laughs> Benim en sevmediğim konu yani bir son güne kadar çalıştım o konuyu. Söyleyeyim mi? Ya da tahmin et. Fizikte.
Fizikte mi?
Hı hı.
Aa, şey mi? Manyetizma, elektrik falan mı?
Evet ya.
<laughs> Çok kötüdür.
Çok kötüydü benim.
Ya manyetizma bence de çok kötü yani.
Yarın ne çözeceksin? Hangi kaynak çözeceksin? Onu söyle.
Yarın mı? Sana sorayım, 3D mi çözeyim, Özde 1 mi? Bunlar Türkiye geneli geçtiğimiz hafta olan. Ya da benim hocam mı çözeyim?
Özde bir çözüyor. Şimdi
Tamam. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba evden. Şu anda az önce gördüğünüz gibi eve hemen geldim koşarak İrem ablayla görüşmeye girdim. Ya açıkçası spordan çıktıktan sonra ya, tahmin ettiğimden daha uzun sürdü arkadaşımla işimiz. Ya birazcık da dolanmak istedik çarşıda açıkçası. Ve benim o esnada telefonum kapandı. Çünkü şarjım 1-2 falandı zaten. Ve kapandı. Koşa koşa eve geldim. Tam 3'te hemen yetiştim Allah'tan. Görüşmeye girdik. Güzel bir şekilde bu haftanın programını yaptık. Bu hafta nispeten biraz daha hafif bir programımız var. Çünkü bu cumartesi pazar benim birazcık böyle yarı tatil gibi bir şeyim olacak 1 ve 2 Kasım. O şekilde ben de hemen ara öğünümü de aldım. Şimdi buradan bir şeyler izleyeceğim birazcık. Dersin ki bir şeyler izlemeye hak ediyor musun? Yani hak etmekten kastım 1,5 saat çalışmışsın, şu hallerine bak diyebilirsiniz ama yoruldum ve bugün de böyle olacağını zaten sabah da söylemiştim ve biliyordum yani. Dediğim gibi hemen 4.30'da derse oturacağım ve akşama kadar kaça kadar sürerse full ders arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. En azından bari 5 saat olsa olur mu 5 saat? Olur herhalde ya. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Nasıl geçiyor son günlerim? Güzel geçiyor aslında. Son bir hafta özellikle hayatıma daha kaliteli geçti çünkü sosyal medyayı sildim. Yani Instagram'ım, TikTok vesaire başka kullandığım bir şey yoktu zaten. YouTube dışında hepsini sildim. Evet, benim için çok iyi oldu hocam, evet. İlk eğitimi çözdük. Ya gerçekten beklediğimizden güzel geldi açıkçası. Evet, İrem ablayı da ilettim ben. Sonrasında aradığı telefonla konuşup detaylı bir analizini de yaptık. Hocam bu arada az önce Kasım ayının paketi de geldi. Birazdan videoda da açacağım. Kendim de açıp baktım. Baya güzel yayınlar. Çok heyecanlıyım yine bu ay içerisinde de. Tamamdır hocam, ben teşekkür ederim. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önce danışman hocamla görüşmemden çıktım. Bu arada biz ertesi güne geçtik. Şu anda bir saniye gösterebilirsem. 1 Kasım Cumartesi, saatlerimiz 15.58 gördüğünüz üzere. Neden çekemedim? Dün ben <laughs> en son İrem ablayla program yaptıktan sonra biraz yemek yedim. Sonra ders çalıştım ama çok çekmek gelmedi içimden açıkçası. Çok da fazla çalışamadım. O yüzden bugün tekrardan bir kayıt alayım dedim. Hem bugün denk geldi danışman hocamla da görüşmem vardı. Onu da kaydedip size göstermiş olurum dedim. Maalesef aslında ekranı da çekmek istiyordum ama bugün danışman hocam pek iyi değildi. Birazcık kırgın gibiydi, hasta gibiydi. Ona da buradan tekrardan geçmiş olsun. O yüzden çok fazla çekmek istemedim açıkçası. Ya dile de getirmedim. Söylesem illaki İrem hocam derdi bana çek mutlaka diye ama onu çok fazla şey yapmak istemedim. Dediğim gibi birazcık kötüydü. Bizim kargomuz geldi. Kasım ayı kargosu. Onu açmak istiyorum. Ya daha doğrusu ben açtım da size göstermek istiyorum. Bu ay, bu arada bugün ayın 1'i. İnşallah çok güzel bir ay olur hepimiz için. Çok hedeflerimize ulaştığımız, bol bol çalıştığımız bir ay olur. Toplam 4 hafta sürüyor. Tam böyle denk geldi. 1 ve 2 Kasım haricinde tabii ki. O yüzden 4 tane denememiz çıkıyor. İçinden öncelikle kardeşimin <laughs> çok sevdiği ve delirdiği 2 adet küçük çikolatalar.
Her zamanki gibi güzel bir kartımız. O sene bu sene kartı. Burada deneme takvimimiz var ve 4 tane deneme. Bu ayın denemeleri gerçekten güzel. İçinde tabii ki bir tane AYT var yine. Aydın Yayınları'nın TYT'si, Çap'ın TYT'si ve Türkiye geneli olan Kafa Dengi'nin Türkiye geneli ve ters tutmuşluğun AYT'si. Ben ilk AYT'mi çözdüm bu arada. Kayda almadım çünkü size de bahsetmedim açıkçası. İnşallah bakalım ikinci AYT'de ya da birkaç önümüzdeki günlerde çözersem orada da mutlaka bahsedeceğim. İlk deneme olduğu için çok fazla şey yapmak istemedim. Ve bu video çok fazla ders çalışma içermedi sanırsam. Birazcık başında öyleydi ama birazcık daha böyle sosyal vlog gibi bir şey oldu. Olsun. Bir seferlik de böyle olsun. İnşallah daha çok çalıştığım videolar gelecek dediğim gibi. Kasım ayı zaten biliyorsunuz artık sosyal medyada sildim. Az önce danışman hocamla da görüştük bu konuyu bu arada. Ona da söyledim bu kararımı, bahsettim ve çok sevindiğini ve bence benim için bunun daha iyi olduğunu söyledi. YouTube'u tabii ki bırakmıyorum çünkü YouTube'u dengeli bir şekilde götürebiliyorum ama Instagram'da pek başarılı olamadım açıkçası, öyle söyleyeyim, ya da kısa videoda. Neyse, bunları zaten bir önceki vlogda konuşmuştuk. Anlatmış olduğum Tuyun'un sisteminden de yararlanmak isterseniz açıklamaya mutlaka linkini bırakacağım. Dikkat eder inceleyebilirsiniz. Öğretmenleri, koçlarını, deneme paketlerini hepsine bakabilirsiniz. Ben tamamen bu sene Tuyun'la ilerliyorum yani biliyorsunuz zaten. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.